Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çok güzel bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi yeni karakterlerim var. Collete ile Nani. Bunları yeni çıkarttım arkadaşlar. Videodan önce ben şu 30'u da gelecektim arkadaşlar. Videoda mı açsam diye karar, videoda mı açsam, video açmasam diye düşündüm. Sonunda açmasam diye karar verdim. Şimdi açtım. 8 yazdı arkadaşlar. İlk de şu büyük kutudan Nani çıktı. Sonra şundan 8 yazarak iki tane Shelly'nin yıldız gücü, iki yıldız gücü, Shelly'nin iki yıldız gücüyle Collete çıktı yani, gördüğünüz gibi Collete. Bu Colette'i bugün biraz Colette'le maç falan atacağız. Şöyle birinci dalga diyor ama böyle böyle bir yer getirmişler. Bu da güzel olmuş. Colette robot işgalinde güzel olabilir mi lan? Olur herhalde. Robota iki vuruşta tek atıyor. Bu arada arkadaşlar Colette kromatik yani. Çıktığında çıldırmıştım yani. Collete. Robota ulti atacağım. Gördün mü? Robota baş. Robotun anasına, bebesine selam söyleyin lan. Oğlum robot geldi lan. Robot geldi lan. Robot geldi lan. Robot geldi lan. Çek çek. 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 Oğlum öldürün şunları. Binlerce robot geliyor abi. Bu ne lan, öldük. Öldük, net öldük. Net öldük. Net öldük. Hepsi de sıkıyor. Net öldük. Çok. Collete robot çıkarmış. Sakın Collete almayın. Benim gibi mallık yapmayın. Colette'le girdik. Evimize selam söylendi lan. Şu plate boti'de yeni gelmiş o oldu. Botu atalım. <laughs> Arkadaşlar.
Ne satayım? Ne oldu lan? Öldüm birden. Ha, internet. Tövbe estağfurullah. Uzaylı oldum. Ayıp seviyor. Sinirim bozuldu lan. Geldiğimiz an önümüze selam söyle. Oy, tek attım, bizi attı oraya. Şuradan gelelim bir de. Çat. Çok attı lan. <laughs> Canımı pis attım. Tamam, şimdi şöyle bir taktik deneyeceğim. Gel çat. Ultimizi doldurursam yapacağız arkadaşlar. Ulti durmuyor ama durmuyor. Hop, onu satayım. Kardeş hile misin lan? Oğlum herhalde hile lan. Tek gördüğümüz an tek atıyor, şerefsize bak. Oğlum nesin sen? Şöyle şuraya at şunu. Gördüğün gibi bu ulti daha lazım. Hepinize selam. Söyleyeceğim. Tamam, tutalım burayı. Şöyle Mizat Pro geldi. Uzun bokuma kalıştı lan. Tövbe tövbe. Oh. Nasıl satayım? Sonradan gelelim. Gelenin nefesine selam. Çok. Geri git. Kaybettik. Abi direkt oltayı kaptılar. Herhalde Mizat Pro hero oldu abi bence. Yani tam atladığımızda direkt tek atıyordu abi. Lan <clears throat> gene maça girdim. Aga be. Neyse şunu da oynayak da. Tikli gitti. Primo geldi. Primo ebesine selam söyleyeyim. Blonda. Koku gelemiyor gerizekalı. Şöyle şuraya geldik mi? Olaya geleceğim lan. Ulan, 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 ulan. Ulan, sen kim köpek lan?
Gözümüzü konuşuyorsun ya. Gel gel. Yanlış yere patlattım. Artık öldürdüm öldürdüm. Şuraya bakayım, bombildaman. Bombildaman atalım. Bombildaman. Bombaldıman. Çat. Speak. Abi. Abi o yalnız bize. Pot. Oy. Güzel güzel güzel. Şey tek attı lan Poco bana. Ne yapayım? Ha geldiler. Çat çat. Çat. Çat çat. Allah gelme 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 gelme. Gelme lütfen gelme. Hop. Tamam, şuradan atalım. Şuraya kıralım. Tamam, çok güzel. Çat çat. Allah kim oraya gitmiş olmaz. Bo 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 bo. GG. 54'e 32 yendik. Yes. Şöyle bir de collete atak be. Oo, çok güzel. Bunda bir maç atalım. Bakalım yala bandı. Şöyle Power Play diyor. Bunda hiç maç atmadım yani. Çok bir maç atmışım sadece ama. Hiç maç atmadım dedim. Bir 10 Play'da bir maç attım. Başka da hiç atmadım arkadaşlar. Oh çok güzel. Yeni yıldız gücüm de yala bandı vallahi. Bak burada herkesin yıldız gücü olmalı yoksa oynanmaz. Hepinin de yıldız gücü var. Ağzına vurdum. Abi internetine. Ya incecik incecik.
Söveceğim ya. Anasına söveceğim. Şu şeyin ya. Şu şeyin ya. Oha! Lan iki kere ulti vurdum, ölmedi lan. Yuh oğlum ya. Yuh lan, yuh lan. Yuh lan. Namussuz Rosa bak. Tıkıştırmış oldu arkadaşlarım. Allah şili var şili. Lan yanlışlıkla onu ulti attım. Abi. Yanlışlıkla. Oy anasını satayım. Korktum lan. Ne yapıyorsunuz namussuzlar? Bizi sıkıştırıyor. Abi cana bak adamın. Oha. Korkuyorum. Aha oldu Jess. Jess oldu, Jess oldu, Jess. Abi en sevdiğim harita ödül avının anasını çekeyim. Sinirlendim. Oğlum bir öldürtmüyorlar ki. Ben bunları öldürürdüm aslında. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oğlum direkt köşeye sıkıştırdı. Bunlar niye bizimkiler blok seçmiş bunlar? Oğlum yılan çayırında blokla mı oynanır? Nasıl bir manyaksınız oğlum siz? Neyse. Şu şeliyle bir de şurada robot. Bir dakika, robot işgalinde oynayalım. Yala bandım var zaten. Bakalım robot işgali atacağız bugün arkadaşlar. Robot işgali. Biri kolu, biri de blok. Mega kutudan 8 yazması iyi oldu ha. Mega kutudan 8 yazınca arkadaşlar bir yala bandı çıktı. Gel lan. Allah, deprem oluyor. Bu ne lan? Onları da lan şimdi. Yanlışlıkla ultimi attım. Gel yeniden dolduracağım. Namussuz. Namussuz. Ben robota giriyorum kardeşler. Görüşürüz. Allahu Ekber. Şerefsiz. Dal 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 dal. Ebemize selam söylüyor.
Dalga altı, ben yeri korumaya gidiyorum, öldü zaten. Gelin gidelim. Yalımım çok güzel ya. Ağzına aksesuarını niye atıyorsun oğlum? Ki adam şimdi mi? Oğlum bu ne, üç robot geldi. Oy, ikisine de tek attım. Ço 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 ço. Ço ço ço. Şerefsiz. Lan ultim boşa gitti. Allahu Ekber. Amin. Yeee. Normal seviyesi tamamlandı diyor. Yeniden giriyor. Arkadaşlar bu arada size bir video demiştim ya şu oyun şeyini. Balon Dansı diye oyun oynadık demiştim ya arkadaşlar. Ben onun videosunu çektim. Ama YouTube'a atamadım yani. YouTube'a attım. Atmaya çalıştım ama atılmadı YouTube'a. Gelmedi yani. Onun çekmeyi bir daha deneyeceğim ben. Arkadaşlar bu arada. Çok attım. Şuna bak, robot oynuyor. Ne güzel hepimizin ultisi multisi oluyor ya. Ne güzel amk. Neyse ben şu robotu kesmeye gidiyorum. Oo, bu sefer öfkelenmişsiniz robot bey. Allah. Allah Allah Allah. Allah Allah Allah. Allah. Başı Pem'in de varmış şimdi. Çat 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 çat. Bol sen olaya kolu, bol sen olaya koyun. Öldüm lan. 40 saniye var lan. 40 saniye daha dayanmaya çalışmıyorum lan. Daha robotu öldüremedik lan biz. Gel lan. Gel lan. Ben şunu öldüreyim bir. Gel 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 gel. Abi bunlar da ultiyle bile tek yemiyor lan. Gel şuraya gel, ultimi dolduralım ya. Öldür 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 öldür. Robotlar geliyor, anasını sik. Tövbe tövbe. Yanlışlıkla küfür ettim arkadaşlar. Neyse.
Arkadaşlar bu arada ben yakın zamanda 13.000 olmayı düşünüyorum yani. Haberiniz de olsun, 13.000. Ana sınıf arkadaşıma. Arkadaşlar bir kere bir tane sınıf arkadaşıma video çekmiştim. O başkasıydı, bu da başka bir sınıf arkadaşım. Yanıma alsam mı lan? Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ikinci hesabımda başka bir kulüpteyim. Bu da başka bir kulüpteyim. Bu da benim Ferhat Eren YT kulübündeki yerim. Şunlar, şu iki sınıf arkadaşım, şu ikisi de arkadaşlar yani. Şu ikisi normal arkadaş, şu ikisi de sınıf arkadaşım. Harry Potter'la. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşürüz. Bu videoda oyun oynadık. Collette'le nani çıktığını gösterdim size ve bir dahaki videolarda görüşürüz arkadaşlar ve bay bay.